Evet arkadaşlar, özellikle öğrenciler için evde çabuk tost yapımı ile ilgili çalışmamız. Bunlar malzemelerimiz. Kaşarımız, sucuğumuz, salamımız, yağımız ve ekmeğimiz mevcut. Bu da e, çok eskiden beri çok lezzetli olduğuna inandığımız tost makinamız. Makinamız derken tabii ki tüplü ısıtma yöntemiyle, elektrikli kesinlikle kabul etmiyorum. Ee, özellikle yurtta kalan arkadaşlar için çok iyi bir yöntem. Ve ben yapıyorum, çok da şahane oluyor. Ketçabımız, mayonezimiz var isteğe göre. Şimdi öncelikle tavamız kızdı. Şu şekilde salamlarımızı önceden sıralıyoruz. Yağ kullanmadan direkt bunu atıyoruz. Bu şekilde. Bence siz de deneyin. Çok güzel olacak. O devamlı gittiğimiz tostçu ustaların yapmış olduğu tostlar kadar lezzetli ve hatta kendimiz yaptığımız için daha maharetli olacağına inandığımız bir lezzet. Salamlarımız sucuklardan daha e, zor piştiği için önce onları atıyoruz. Diğer yüzlerini çevirdiğim zaman sucukları ekleyeceğim. Tabii ki maşa kullansaydım daha iyi olurdu. Ama maşamız şu anda bulaşık makinesinde yıkanıyor. Yorumlarda arkadaşlar belki de diyecek ki işte çok acıkmış falan yapayım, kendime yapayım derken çekim de yapayım demiştir. Hayır, kesin öyle bir şey yok. Çekim için yapıyorum. Arkadaşlardan gelen olursa onlara ikram edeceğim. Onların önerilerini alacağım. Bakalım beğenecekler mi? Bu arada kaşar nasıl eriyecek, nasıl böyle uzayacak falan merak ediyorsanız videonun sonuna kadar izlemeye devam edin. Sakın e, videoyu devam ettirip ileriden izlemeyin. Kaçıracağınız çok şey olabilir. En güzeli de evde yapabildiğiniz bir şey. Dışarıda on liraya on beş liraya yemiş olduğunuz bir ekmek arası tostun burada mükemmel bir şekilde en ucuz maliyetle nasıl yapıldığını ve damakta nasıl bir lezzet bıraktığını göreceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar fanı kapattık çünkü e, çok ses yaptığı için e, sesimi alamadığınızda bir işaret aldım annem. Lütfen maruz görün. Şu anda biraz burası duman altı olacak ama siz kapatmayın tabii ki. Çekim yapmıyorsanız. Şu an gördüğünüz gibi altında kısalım.
Salamların üzerine kaşarı koydum bu şekilde. Ekmeğimizi ters çevirip mükemmel bir şey olacak. Üstüne kapatıyoruz bu şekilde. Yarısı dışarıda kalacak şekilde. Ve bunu üstüne baskı presleyip alıyoruz ve çeviriyoruz. Olay budur arkadaşlar. Bu bir süre böyle kalacak. Sucukların salamdan e, kızarmış olduklarından dolayı, sıcaklığından dolayı kaşarı muazzam bir şekilde kapalı olduğu için eritecek. Tabii ki kaşarımız toz kaşar olması lazım. E, erimeye müsait olması gerekiyor. Şu anda evet kaşarımız eridi. Şöyle yaptık. Ben mayonez ve ketçabı kullanıyorum arkadaşlar. Mayonezi şöyle. Ketçabımız da acılı, daha lezzetli olacağı için. Özel bir karışım e, baharatım var benim. Getiriyorum şöyle. İçinde tuzum, pul biberim ve karabiberim mevcut. Biraz da kimyon attım içine. Genelde kokoreçte kullanırlar böyle karışımları. Çok lezzet verir. Bunu böyle kapatıyorum arkadaşlar. Kendi sıcaklığında tekrardan baskı uygulayıp ters çeviriyorum ki diğer sıcak bölgeye geçmek için. Çünkü e, bu tarafı yukarıda kaldığı için diğer tarafı daha sıcaktı. Tüpten dolayı, yani ısıdan dolayı. Biraz böyle kızardıktan sonra üzerine yağımızı, bir miktar yağımızı üzerinde gezdirip kızarmış olan ekmeği lezzetlendireceğiz. Sonradan servise hazırlayacağız. Arkadaşlar videomuzun devamında beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, bu şekilde daha sonraki zamanlarda makarna nasıl yapılır tabii ki demeyeceğim. Ee, atom tostu ve e, evde nasıl döner yapılır, nasıl dürüm yapılır. Bunlarla ilgili video da çekeceğim aralıklarla. Hayata dair her şey olacak. İnşallah videomuzun e, diğerleriyle, diğer çekimleriyle baş başa olacağız. Şöyle göstereyim ben size. Kaşarımızı görüyorsunuz. Yağlı bir kaşar. Şimdi diğer tarafını çevireceğim. Fark edeceksinizdir. Kaşarın ne kadar eridiğini görüyorsunuz. Bu şekilde mükemmel bir görüntü.
Şu an elektrikler de gitti. Sadece kameramızın ışığıyla gösteriyoruz. <laughs> Sanki ona odaklanmak istermişçesine elektrikler de kesildi. Ama mükemmel oldu. Kapattık. Evet. Servise hazır arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar tostumuz bu. Şöyle görüyorsunuz kaşarımızı, sucuğumuzu. Çıtır çıtır. Aranızda acıkmış olanlar varsa tabii ki şu an e, onlar için bir şey yapamayacağım. Denesinler bence. Mükemmel oldu. Kendinize çok iyi bakın. Bundan sonraki videolarım için abone olmayı kesin unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.